Arkadaşlar tekrar merhabalar. Keelenad tablo çalışmalarım bitti. Burada tablomdan çıkan atları aktarmaya çalışacağım sizlere. Umarım söylediğimiz atlar iyi yerlerde bitirirler yarışlarını. Birinci koşu maiden dişiyle başlanıyor. 5 nolu safkan favorim. 6 akabinde rakibi görünmekte. Yüksek handikaplı bu iki attan birinin kazanması normal sonuç olur. İkinci koşu şartlı mücadelede 6 nolu safkan handikap gruptaki kalite handikap puanı en yüksek safkan AGF almış durumda. Galoplarını iyi gördüler anlaşılan ki böyle durumlarda bu atlar yarışı normalde kazanır. Hani başına bir iş gelmezse dediğim safkanlardan olmuş. Grubun en kaliteli atı durumunda. Eksik koşar ya da koşturulursa 3 nolu safkan görebildiğim rakip. 1 gene buranın sürpriz atı bakın. 6'yı daha önce başka gruplarda böyle çıkan atları devamlı sürprize önerdiğim atlar olur iken burada AGF almasıyla direkt favorim oldu. Diğer atların yazımını haliyle size bırakacağım. 6-3 sürpriz, çok sürprizli 1. Üçüncü koşu maiden bir koşu. 7 nolu safkan bir ikinciliğinde aldığı handikapıyla grubun üstünde kalmış. Kaliteli atı, grubun iyi atı 7. Yani bu AGF ile kazanır mı bir şey diyemem. Kazanabilir. Normalde kazanması da gerekir zaten. Onu diyeyim. Hani başına iş gelirse diyeyim. Bu cümleyi tekrar kurayım. 7 eksik koşturulursa sıralama 2, 8, 5, 9 diye gidiyor. Bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. Yani tamamen tercih sebebi artık görebildiğim bu. Dördüncü koşu şartlı mücadele tekrar 3 ve 1 nolu safkanlar. 3 AGF, 1 de bende rakibi çıktı. Sürprizde kalmış. 3-1, 1-3 bitmesini beklediğim bir yarış. 6, 3 yaşının dezavantajına rağmen 2, 7 gene 3 yaşında bu atların yani yazımını size bırakacağım. Yukarıda 2 at ciddi anlamda ağır kaldılar. Grup içerisinde 4 ve 5 yaşındaki bu atlardan birinin kazanması normal hale geldi. Grubun en kaliteli atı durumunda 6 koşuyor. Hani burada at yazmak isteyen arkadaşlara öncelikle bu atı da önermiş olayım bu iki atın yanına. 5. koşu maiden handikapları 3 tane atın handikapı var. Biri kaliteli kalır, 2 nolu safkan handikap puanına göre. 9 da kazancı yüksek. Bu bizdeki maiden'dan çıkmayan atlara benziyor. 9. Hani Güvenmem böyle atlara. Meydanda dolaşan atlara hiçbir zaman güvenmem. 9 rakip olur. 2, 9, 9, 2. Handikapsız atlardan 1 ve 10 nolu safkanlar kısmen de olsa AGF almışlar. Burada değerlendirmeyi tamamen sizlere bırakıyorum. Grubun net kaliteli atı diyeyim. Görebildiğim 2 nolu safkan, o da AGF. 6. koşu maiden dişi. Bizde maiden dişi olsaydı kapatın derdim. Burada da aslında 12 gelmez ise ya da yarıştan çıkar ise ya da pist değişikliği olur ise. Yani kapatın diyebileceğim bir grup 12 nolu safkan favorim. Grubun en kaliteli atlarından biri. 15'te de bir handikap var. Yarışı yok. Nerede aldı handikapını, ne yaptı bilmiyorum ama hani, tabi değerlendirmeyi aldık ekürüsüyle birlikte. 12 favori koşarsa ben de kazanır da. 7, 14, 1 bunlar dönen safkanlar maidenlarda tecrübeli atlar. Rakipleri olacaktır. 7, 14, 1. Yine ekürü 15, 2. Sıralamam bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Yani burada işte sürpriz at dediğimiz tarama yapabilirsiniz. Beklenebilir. Bu ganyanın at buradan beklenebilir. 7'nin de yaş avantajı olduğunu tekrardan göstermek istedim. O da AGF zaten. Rakibi de 12. Doğru yani. AGF'leri doğru. Yarışları ters bitiyor. Bu Amerikan yarışları böyle. Kalkıyorlar burada en kötü atı getiriyorlar mesela. Ama güçlü bir grup. Handikap puanlarına baktığımda iyi bir grup orası. 7. koşu şartlı mücadele. 14 nolu safkan. Kalite handikap puanı kazanç bölgesinde olmasıyla favorim. Yani kazanabilir diyebileceğim bir safkan 14. Direkt favori atım. Sürpriz atlarım var. 3. Görebildiğim safkanlar 5 yaşının avantajını elinde bulunduran 3'e dikkat edin. Yani kuponlarda bulunsun derim tek kullanmıyorsanız. 2 kalite handikap puanıyla, 9 yarışları ve kalite handikap puanıyla 14'e rakip olarak önereceğim safkanlar. 8, 5, 10 bunları tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Diğer atlar grubu. 14, 3 ve 2 nolu safkanlara dikkat etmenizi, 14'ünde ben de favori olduğunu, koşarsa kazanırda olduğunu söyleyebilirim. Yarışın AGF'si bende geri planda çıkan 6 nolu safkan. Yeni fark ettim bunu. Burada kararlar tamamen sizlere ait. Arkadaşlar bu kadar da tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.